Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlerle birlikte Samira oynuyoruz. Öğretici içeriğin ilk videosu olacak bu. Full öğretici olacak. O yüzden Samira ile başlamak istedim. Çünkü çok güçlü bir karakter ve çok sevdiğim bir karakter. Hemen karakterimize geçelim.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Baştan böyle bir tanıtmak istedim açıkçası. Her siteğimizde, yani her yükümüzde %3,5 hareket hızı alıyormuşuz. Şöyle gösterelim. Mesela şu an 380, 393 oldu. İkinci siteyi aldık. 407 oldu. Üçüncü siteyi aldık. 419 oldu.
Yalandan kaçmayacağım.
Böyle artıyor bu şekil. Sonra başka bakalım buraya. Yakından vurduğumuz hasarlar büyü hasarı vurur. Şöyle göstereyim. Mesela aynı anda 130, 130, 130 diye gidiyor. Uzaktan vurduğumuzda bu olmuyor. Böyle bir şey gerçekleşmiyor.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş.
Bir pasifimiz daha var fakat onu burada gösteremeyeceğim.
Başka türlü mü kesilecekler?
Havaya savrulmuş rakiplere ekstradan vuruyor fakat onu şu an gösteremem. Yani havaya savrulması lazım bunların. Yani oyuna geçince illa denk geliriz de o zaman geçelim. Q skill'imiz bir uzaktan atıyor. Bir de dibine girdiğimizde rakibin aynı şu şekil yakından atıyor.
Bugün kurak çöllere dayan.
W skill'imiz auto atakları, skill'leri engelliyor ama bazı skill'ler hariç tabii. Mesela Bard ultisi, Ziggs ultisi, Nunu topu gibi şeyleri engellemiyor. Genel olarak engelliyor ama skill'leri, öyle diyebiliriz. W skill'imiz de aynı bu şekilde zaten. E skill'imiz bize saldırı hızı veriyor.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Mesela şu an 1.09 attığımızda 1.36 oluyor. Fakat bu bitecek yine. Anlık veriyor. EQ'yu aynı anda atabiliyoruz. E'ye basarken Q'ya basarsak böyle olur. Hiç acele etmeye gerek yok. E, Q. Bu bundan dolayı oldu. Şöyle göstereyim. E, Q. Aynı arkamızda böyle bırakıyor. Şimdi hızlı kombosu var Samira'nın. Samira'nın kombosunu göstereyim size. Çok yavaş yapacağım bu arada. İlk önce auto atı atıyoruz. Bunu kesinlikle atmamız lazım. Zaten hala bir yük kalıyor. Yani ben burada skill atmadıkça bu asla artmaz. Q atarım 2 olur. 3 olur. W basarım.
Fırsatı kaçırma.
Yani böyle olur. Her türlü şey olması lazım. Şimdi kombomuzu gösterelim. İlk önce bir tane auto atak atıyoruz. Sonra W'ye basıyoruz. EQ'yu aynı anda basıp yine o şeyden gitti. Böyle yapıp ultiyi açıyoruz. Ben şöyle göstereyim en iyisi. Bunu kapatayım.
Her kızın içinde kraliçe yatar.
Dümdüz oyun oynuyormuş gibi. İlk önce bir tane auto atak attık. W'ye bastık. EQ'yu aynı anda bastık. Bir tane de auto atak attık ve ultimiz açıldı.
Ortalık dağıldı. Yağdır, yağdır.
Şimdi bunu hızlı bir şekilde göstereyim. W'nun değmesi lazım bu arada. W skill'i değmezse combo açılmaz. 4'te 5'te kalır ve asla 6 olmaz. Şimdi hızlı göstereyim size. Hızlı kombosu şöyle oluyor.
Yani 1-2 saniye arasında hemen açıyorsun. Tamam, yani Samira hakkında pek denecek bir şey yok. Sadece support'ta Nautilus, Rell, Leona bu karakterlerle tercih edilmesi daha iyi. Şimdi ben birazdan dereceliye gireceğim. Ne olursa olsun Samira alacağım. Yani karşıda bizi bozan karakterler olsa bile Samira alacağım. Yanımda Sona olsa bile Samira alacağım. Biraz zorlanabiliriz ama günün sonunda hallederiz diye düşünüyorum.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
Samira oynarken Draven banlamaya da Draven benim hep banım olduğu için ağız alışkanlığı. Samira oynarken Alistar banlayabilirsiniz. Çünkü Alistar Samira'yı çok bozar. Tamam, o zaman buradan direkt şampiyon seçim ekranına geçelim ve rünlerimi göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi rünlere geldik. Ben rünleri buradan şunu seçiyorum hiç oynamadan. Sadece ekstra olarak buradan can seçiyorum. Çünkü ilk lerlerde bu can çok lazım oluyor bize. Karşıdaki piklerde bir Morgana Warwick bize sıkıntı çıkarabilir. Ama bakalım haydi. Halledebiliriz diye düşünüyorum. Buradan oyuna geçelim. Oyunumuz başladı arkadaşlar.
Bir nesil için
Şimdi buradan Doran Kılıcı alacağız ve iksir alacağız. İlk skill Q'yu açarız burada. Bakalım nasıl bir oyun olacak.
bir iki tane, kusurum var, 3-5 tane.
Yani bu oyun bize sıkıntı çıkaracak karakter Morgana ve Warwick gibi duruyor. Onun dışında oynarız diye düşünüyorum. Bu arada takım arkadaşımız bir dakika çiş molasına gitmiş Zed. Çok iyi abi. Tamam, buradan lane'e geçelim o zaman. Yalnız şöyle bir sıkıntı olabilir. Buraya arındır da girebilirdik. Fakat bariyer de bayağı işimize yarayacak lane için. Yani umarım öyle bir sıkıntı çekmeyiz. Burada olabilirler. Dikkat edelim oraya. Umarım Q yemem kafama. Güzel.
Bak bu son nefesim olabilir.
Yani level 1'de çok güçlü değiliz ama level 2'de falan bayağı güçlüyüz. Özellikle level 3'te falan. Karşı adam red başladı muhtemelen. Çok iyi. Karşıda da bot Vayne varmış. Çok iyisin Pyke. Böyle vurkaç yaparsak level 2'de dümdüz keseriz gibi. Bir tane CS kaçırdık.
Canımı sıkma, canını alırım.
Buraya pushlayıp aslında 2 olmamız lazım hemen ya. 2 yaparsak Pyke'ı. Uçabiliyor musun Pyke? Uçsan süper olurdu aslında ya.
Mülteci bizim de buradan bir.
Orada başta uçsa harbiden keserdik de adamlara. Böyle trade atalım biraz. İksire basalım. Ya aslında önce de 2 level olmuştuk ama neyse, çok önemi yok gibi. <clears throat> Morgana flash attı diye gördüm.
Parayla bir iki silah alınır.
Çekebiliyor mu onu?
Ama heyecan, şöhret.
Çok iyisin. Ona da bakabiliriz. Bunu da aldık muhtemelen.
Ay, orada Q'yu kaçırdığımız için flash'ımızı yaktık. Burada hemen base atıyoruz. Burada durmamızın hiçbir anlamı yok. Çünkü bu lane resetlendi ve bize pushlayacak. Adam buradaki minyonları da kaybedecek. O yüzden hiç ellemeden direkt base'e gidiyoruz. Ne alalım base'ten? İlk item tahsildar alırız. Şöyle alalım. Hadi bir tane de pink ward alalım. Bu arada lane çok güzel kaldı. Vayne bayağı bir minyon kaybedecek şimdi. Gayet tatlı oldu. Güzel. Wave de bayağı büyük geliyor bize ya. Yani adamlar ittirecek muhtemelen, açılacaklar. O esnada bir şey yapabiliriz herhalde ya. Yani bu adamın kalkanı açıldığında sıkıntı olacak Morgana'nın. Level 3'te bir sıkıntı yaratacak. 3 olmadan baksaydık keşke. Bak orada geri çıkabilirdik. Orada geri çıkabilirdik. Pyke adamı çekecekti muhtemelen. Burada wave'i böyle tutabiliriz. Ne kadar minyon yedirsek iyidir karşı ADC. Burada uçabiliriz. Çok iyi. Tamam, bu lane'i burada freeze atacağız ki karşı ADC buradaki bütün minyonları kaçırsın. Ve bayağı bir XP'de geri kalacak. CS'de de geri kalacak. O yüzden burada sadece last hit atacağız. Buranın pushlamasının hiçbir anlamı yok. Hiçbir türlü push almayacağız buraya. Çok güzel bir freeze olacak bu arada bu. Daha lane'de durabilirim çünkü itemim bitmedi. Daha lane'de dururuz burada. <clears throat> Karşı Morgana nerede peki? Karşı Morgana yok. Ha, buradaymış. Ya birazcık E skill'i kötü olacak o Morgana'nın. Gördüğünüz gibi adam iki tane wave kaybetti bu arada. Bayağı gerimizde. 10 CS önündeyiz ve ben daha burayı almadım. Hafiften alabiliriz. NT, ona yapacak bir şey yok. Buraya yine freeze atacağız bu arada. Adamlara <laughs> yani bayağı acı çektirdik ama doğrusu da bu açıkçası. <laughs> Yani bayağı bir acı çektirdik o Vayne'e. Neredeyse 3. wave'ini kaybedecek adam. Çekebiliyor musun? Burayı biraz kırpma zamanı artık. Ha, pasifimiz bak. O gösteremediğim pasif çalışıyor. Bir daha olursa göstereceğim size. Çekebiliyor musun onu? Onu çeksen çok tatlı olur.
Biraz kan bulaşsaydı. Bu renk
Çok iyi. Buna gidebiliriz gibi. Bayağı vuruyoruz. Onu da çekersen süpersin ya, süpersin. Gerçekten süpersin. Eline sağlık. Hemen bu lane'i pushlayalım. Base'imize gidelim. Arkaya bir yere E atarsa Pyke pasifimizi göstereceğim. Zaten gören görmüştür de daha detaylı göstermek istiyorum. Çocuk biliyorum yazdı. Buraya hemen pushlayıp kaçalım. Lane de güzel kaldı. Devam. Şimdi bu item bitse süper olurdu ama yine sıkıntı değil. Bu arada bunu satacağım ya. Bence gerek yok. Lane yine güzel kaldı. Lane yine bize pushlayacak. Yani adam minyon kesemedi çünkü biz burada çok güzel bir freeze attık. Ve aynısını birazdan yine yapacağız. Bu adamlar yine bu lane bizim üstümüze geleceği için yine adamları keseceğiz.
Karşı takım bizim takım kazanmış. Yani kolay bir oyun olacak. Ama yine de hafife alınmaz. Yine de hafife alınmaz. Yani bunları elimizden geldiğince keselim bence.
Günah almam.
Güzel. Bu lane yine bize gelecek. Adamlar açılmak zorunda. Ya 6 level olsam ikisini de keserdim bu arada. 6 level olsak ikisini de keserdik. Şöyle biraz agresif mi yapsak? O Morgana'nın Q'suna da shield W bastık. Şöyle bir ulti basalım. Hemen kuleye vurduk. Buradan sektik. Süper. Bu arada kuleye E atabiliyoruz. İnhibitörlere de E atabiliyoruz rakibin. Noxus'a da atabiliyoruz. Onu söyleyeyim. Kill aldıkça sıfırlanıyor bir daha. E'miz bir daha geliyor. Her kill aldıkça sıfırlanıyor.
Çeliği seçer, kimi kurşunu.
Şu kuleye birazcık vurabiliriz bu arada.
Bana ikisi de olur.
Ama base'e gitmek istiyorum. Tempo kaybetmeyelim. Daha vurabilirdik. Evet. Ama item alıp gelelim. Bu minyonlara yetişelim. Tamam, şimdi itemimiz bitti. Bunu alalım. Hani boş gitmeyelim. Bir tane de uzun kılıç alalım.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş. Başka türlü mü kesilecekler?
Biraz çekişmeli olmasını isterdim maçın. Fakat yani takım da ezmiş. Allah Allah, ne yazıyorlar öyle ya. Neyse biz hiç muhabbete girmeyelim. Lane'imize gidelim. Bu arada çok rahat 2 vs 1 atabiliriz.
Tepe batarsa sıralama değişebilir.
Şimdi göstereceğim size de. Çok rahat atarız. Yani bu Morgana... Aa, flash'ı yok. Çok iyi. E'sine W basarsak bunu da keseriz.
Oy oy! Yağdır, yağdır!
Hı, Q Q Q Q Q. Süper. Ultiyi bazen de açmamak lazım. Ultiyi açtığımız için hareket hızımız düşüyor. O yüzden rakibi yakalayamıyoruz. Ya orada aslında E'sini W de atabilirdik de. Çok da önemi yok ya. Zaten yakalayamazdık.
Yalandan katletmem.
Flash'ı vardı. Orada tek hatamız ultiyi kapatmamak oldu. Ya spamledim de ultinin bitmesini beklemek zorundayız ya. Yapacak bir şey yok o yüzden. Şimdi buraya gelirlerse 2v1 oynarız bence. Şuradan Q yemeyelim.
İmparatorluk gücü özümsüyor, ben de tarzımı.
2v1 girmek istiyorum bunlara. Çünkü karakterin limitini göstermek istiyorum size.
Geçinip gidiyoruz.
Şöyle önden vursak adamlara. Bir de oto atakla yük alsak. Güzel. Bunlara girdik gibi ya.
Daha güzel ölüm yok.
Çok iyi. Buna var mı bir şey? Belki yakalarız şöyle. Gayet iyi. Öldük mü?
Güzel.
Öldük. Enti enti. Yani elimizden geleni yaptık. Zaten karşı ADC 0-6 olmuş. CS'i de çok kötü durumda freeze attığımız için. Bence okey ya. Bence okey. Bu arada ikinci item olarak ebedi kılıç alacağız.
Ada doğdum, Noxus'ta Demacia'da öleyim bari.
Yani bu iki itemi değişmez Samira'nın.
İyice değişik olsun değil mi?
İlk önce tahsiller alınır, sonra ebedi kılıç alınır. O yüzden bu build değişmez. Lane'e gidelim buradan. Ya bunları aslında 2v1 gireriz.
Hayat zor değil.
Çok rahat da keseriz de.
Ya kurşunu atarsın ya da vurur gider.
Tek sıkıntı Vayne'in E'si ya. Bizi itterse bir girmeyi deneyelim.
Yetmedi.
Buna var mı bir şey? Bu arada komboyu tam yapamadık fark ettiyseniz ama çok güçlü olduğumuz için yani dümdüz girdiğimiz gibi öldüler. Gerçekten çok güçlü. Bu arada bunu da keserim. Niye böyle geldi? Çok iyi. Çok iyi. Yani Samira çok güçlü arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Özellikle lane'de öne geçerse aynı bu şekilde yani late game'de durdurmanızın imkanı yok yani bu karaktere. Güzel. Şu kuleyi de alalım. İlk kuleyi alalım. Ama takım da çok iyi denk gelmiş ya. O da şansımız olmuş. Yani arkadaşlar bu oyunu kazandık. Bir dahaki videoda neyi oynamamı istiyorsanız onu yorumlarda belirtirseniz ben de o karakteri alırım. Elimden geldiğince yine öğretmeye çalışırım. Bir de kanala like atıp abone olursanız benim için çok iyi olur. Yorumlarınız da çok önemli benim için. Hemen ufaktan bir hatırlatayım dedim. Bu arada master mı var?
Heyecanlı mesele
Yani Q'la çekebilirsen. Ah, Q nereye gitti lan öyle Pyke? Olsun, sıkıntı değil. Yani buradan base atıp ebedi bitiyor mu? Ebedi bitmiyor. Ebedi'nin bitmesi lazım.
iki oyuncak.
Yani kana susamış'ta alırız da ebedi ile daha güçlü karakter. Biraz baitlesek böyle keseceğine inandırsak adamı gelir mi acaba? Yoksa biz motor mu oluruz? Bunu deneyeceğiz ya. Ama bence kesebiliriz ya. Base de atılabilir.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Biraz dans ediyoruz adamla. Adam da güzel dans ediyor ama. <laughs> Gelmiyor ki. Neyse biz burada o zaman 2-300 yaptık. Base'e gidelim. Sınırları aşmayalım diyelim. Buradan base'e gidelim. Base'imizi bozmaz değil mi? Okey, bozmadı. Tamam, buradan ebedi kılıcı da bitirdik. Şu an yani çok had safhadayız. Yani şu an çok güçlüyüz. 14 kill'imiz var. Ve dakikada 12 CS'imiz de güzel durumda. Ve 2 itemiz.
Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşman.
Yani şu an açıkçası bir tane arındır girmiş olsaydık muhtemelen hepsinin arasına girip kesip çıkardık ya.
Nereden baktığına göre değişir yani.
Geldik. Minyondan sekip buna bir şey yapabilir miyiz? Baltasına W. Yok. Tamam, yetişemeyiz. Adam ulti bastı bir de, enteresan. Flash'ını da aldık. Güzel oldu. Yani şu an çok limit test yapmak istiyorum aslında. Aa, sen öldün ki, ne yaptın? <laughs> Çok iyi abi. Çok iyi. Biraz midden gidelim. Ya bot lane'i de kesebiliriz de. Ya biraz kill almaya mı gitsek acaba? Kill rekoru mu denesek acaba? Hadi biraz bota gidelim diyeceğim de Zed orayı keser ya. Neyse gidelim yine de. Geldim oraya. Yetiştik. Yani burada ikisini de keseriz.
Güzel ve çirkin.
Bir playleri yok gibi.
Bizde ikisi de var.
Q'ya dodge atmayı deneyelim.
Çok iyi. Kaç gold verecek? O 50 gold verdi bu arada. Ya adamlar bir 5 kişi birlikte dolaşsalar daha keyifli olacak aslında ama dur bakalım, bir pozisyon çıkar illa.
Kaparım.
Bu arada 3. item yani çok opsiyonel. Kana susamış alınır evet. Fakat yani şunu şöyle yapalım. Hani karşıda tank olsaydı mesela sallıyorum şuraya bir tane Sante olsaydı Malphite falan. Burada da bir tane Sejuani olsaydı 3. item Dominik alınabilir. Eğer can yakma lazım olursa bu da alınabilir. Çünkü hani 35, 30, 25, 35, 35, 25 tek 5 fark var aralarında. Yani gördüğünüz gibi 5 zırh delme de çok önemli değil. Ekstra bu pasif veriyor.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Ağır yara pasifi. O yüzden bu daha çok tercih ediliyor. Haberiniz olsun. ADC'leri daha çok alınır. Buna şöyle bir şey yapsak. Aa, ölmedi adam. Ya flash'ımı da atmak istemedim. Aha, kurt geliyor. Enti, enti. Burada biraz muhabbete daldık. Bu itemi anlatacağım diye öldük ama sorun değil. Daha çekişmeli olur hem. Daha çok kill alırız. Güzel. Bu arada düşündüm de buraya Merkür almak lazım ya. Kesin Merkür almak lazım. Karşıdaki Warwick de çok iyi durumdaymış. O yüzden bunu satıp Merkür'e gidelim. Direkt Merkür alalım bu oyun. Bizim karakterimiz kaostan beslenmeyi çok sever. O yüzden hani nerede fight orada biz olacağız.
Her kızın içinde
Yani Samira oynarken genellikle KDA'nın bir önemi yoktur. Çünkü 20 kill alırsın. Fakat 10 kere ölürsün. Çok sıkıntı olmaz gibi, güzel. O yüzden Samira oynarken KDA'nın bir anlamı yok. Çünkü içlerine girdiğimiz için yani bir ADC'nin yapmaması gereken bir şey yapıyoruz aslında. İçlerine giriyoruz. Var mı bir şey buraya? Çok iyi. Ultiyi beklettim Morgana gelir diye de buradan Q yemeyiz değil mi?
kendi kaybı. Hepsi birden.
Ah be, sektim dedim ama. Çok iyisin Sett.
Dönüşü yok. Daha güzel ölüm yok.
Hero bitsin. Kuleye sektik. Ah. Öldür onu. W'un var mı? Süpersin, süpersin. Gayet iyi. Geldim. Yani daha demin dediğim gibi cümlemi bitirememiştim. Samira'ya oynarken çok yüksek kill alırız ama çok da ölürüz adamların içine girdiğimiz için. O yüzden KDA'nın bir önemi yok. Mesela içlerine girip 2-3 kişi alıp ölürsek Word olur burası.
Kim?
Geliyorum oraya. Yani karakterleri de çok kitle kontrolü var ya.
Swain kim? Kendime verin.
Ya çok vuruyoruz, bar atıyoruz şu anda.
Burayı temizleriz ama. Burayı çok rahat temizledik. Nice. Ben bile ne olduğunu anlamadım bu arada. <laughs> Ben bile ne olduğunu anlamadım. Yani çok güçlüyüz şu an, adamlar bir şey yapamaz. Hani Warwick olmasa, ultisi olmasa Warwick'in içlerine girip kesip çıkarız aslında hepsini. Şu kuleyi alalım. Bu kardeşimiz bayağı güçlü bu arada, şakaya gelmez. Bütün ölümlerimiz onun yüzünden oldu zaten. Güzel. Bence buradan bir base'e gidelim. Bence base'e gidelim. İtem mi alalım? Yani durabiliriz. Geldim. Çekebileceğim mi onu? Şöyle bir combo atmayı denesek. Güzel.
Daha güzel ölüm yok.
Ah, güzel. Çok iyi. Var mı penta buraya? Yok yok yok. Çok iyi ya. Çok iyi oldu gerçekten. Yani gördüğünüz gibi karşıda Olaf var, Warwick var, Morgana var, Vayne var. Yani bizi bozan çok karakter var. Ve hepsi güçlü karakterler Warwick ve Olaf. Ama çok rahat bir şekilde içlerine giriyoruz ve adamları kesip çıkıyoruz. Ve daha 3 itemdik bu arada. Kana susamış bile yoktu. Şimdi şunu alacağız. Bunu almamızın sebebi can yakma. Warwick'e yarar, Olaf'a yarar. Master'ın can çalma eşyası yok ama aldığında ona da yarar.
Yükselmişlerin peşinden gidenler
Güzel. Buradan bir de gidelim. Flash'la penta atmayı deneyelim bir tane daha.
yok olmam.
Vallahi aslında çekişmeli oyun olsa muhtemelen 50 kile kadar giderdik de. Yani oyunu da bitiresim yok aslında. Böyle full build olup 5v1 atmaya çalışacağım.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
O yüzden çok bitirmek istemiyorum oyunu. Hazır şu an keyif alıyorken. Gelebilirim oraya Pyke. Güzel. Warwick'in ultisi yok. Yetiştim sana. Birazcık yaşayabiliyor musun? Ya bunu keseriz ya. Bir şey yapamaz gibi duruyor. Ama yine de adam tank ya. Gerçekten. Adam yine de bayağı bir tank. Burada canımızı bayağı fulleriz. Şöyle göstereyim. Bayağı 204 204 can yeniliyoruz. Ya adamlarda zırh eşyası yok ama yine de ölmüyorlar ya. Fark ettiniz mi onu? Şimdi bu çocuğa bir şey yapabilir miyiz? Minyondan uçsak, bir tane oto atak atsak.
Erdemim var, kusurum var, 3-5 tane.
Tak. Q atsak. Çok iyi. O Q'yu yiyecektik, flash'ı basarım. Yani şu an çok güçlüyüz ya. Adamlar bir şey yapamaz gibi bize. Enti abarttık. Gold vermiş olduk. Kime verdik gold'u? Burada biraz abarttık. Yani çok güçlü olduğumuz için ben de tutamıyorum kendimi. Habire dalasım geliyor rakibe.
Tamam, şimdiki item bunu alırız. Buradan Nash'e geçeriz. Bu arada yeni fark ettim. Bunun yerine QSS de alabilirdik. Bu da can çalma veriyor. Ama sıkıntı yok. Son item ben bunu düşünüyordum. Hem kritiğimiz %100 olsun diye hem o shield bize iş yapar diye. Fakat bunu almak daha mantıklı olacak. Çünkü adamların içine giriyoruz ve hemen çıkmamız lazım CC'den. O yüzden bunu alacağım. Nash'i çok rahat yaparız derken rakip takım FF attı. Arkadaşlar elimden geleni yaptım. Bir dahaki videoda hangi ADC'yi görmek istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Kick üzerinden canlı yayın yapıyoruz. Hepinizi oraya da beklerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.